Başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. O zamanlar 17 yaşındaydım. Yurttan çıkmış, Niğde'den Mersin'e yeni taşınmıştık. Ablam evli ve hamileydi. Bize geldiği bir gün geceleri rahatsız edildiğini, kocasını ve çocuğunu öldürmesini istediklerini söyledi. Ölen kuzenimin gece onu boğmaya çalıştığını, saldırdığını ve üzerine atladığını anlattı. Ben de cemaat yurdunda kaldığımdan az çok anlıyordum bu işlerden. Bir şeyler yapabilirim sanmıştım. Herkes uyuyunca abdest alıp namaz kıldım. Evin içinde dualar, sureler okuyup her yanı gezdim. Bilenler bilir. En son odada oturup rabıta yapmaya başladım. Yarım saat hiç kalkmadan rabıtaya devam ettim. O gece hiçbir şey olmadı. Rahat rahat uyudum. Sabah ablama sorduğumda bir şey olmadığını, çok rahat uyuduğunu söyledi. Ablam yaklaşık bir hafta bizde kaldı ve her gün sordum. Gidene kadar hiçbir şey yaşamadı. Ablamın gittiği gün ablam varken yaptığım şeyleri yapmadan öylece uyudum. Bir rüya gördüm. Rüyamda eskiden kaldığım yurttaydım. Toplu duşlar olur yurtlarda. Bizimki de zemin kattaydı. Pencereleri küçük, tavana yakındı. Bir koridorda 6 tane kabin vardı. Duş almak için koridora girdim ve her kabinden benden çok uzun, yüzleri olmayan, her yeri kapkara, yavaş yavaş hareket eden varlıklar kabinlerden çıkıp tek tek üzerime gelmeye başladılar. Etrafımı sardılar. Pencereyi açtım. İnsanlar geçiyordu. Bağırıyordum. Kimse sesimi duymuyordu. Nasıl oldu bilmiyorum. Kendimi birden bir arabanın içinde buldum. Direksiyonda arkadaşım vardı. O arabayı kullanmaya başladı. Biraz gittik. Ancak araba kontrolden çıkıp karşı yola geçti. Bir direğe çarpıp durduk. Kazadan sonra kendime geldiğimde hemen arkadaşıma bakmak istedim. Arkadaşım birden bana döndü. Yüzü yoktu. Sonra tamamen kapkara olduğunu gördüm. Tam üzerime atıldığında kanter içinde uyandım. Bilirsiniz, o gibi rüyalar farklıdır. İnsana rüyadan çok gerçeği yaşatırlar. Dün yaşamışçasına akılda kalırlar. Gece boyu korkudan uyuyamadım. Sabah ezanı okunmaya başladığında kalkıp namazımı kıldım hemen.
Neler oluyor bilmiyordum. Korkuyordum. Evde yalnız kalamıyordum. Geceleri rüyamda tuhaf varlıklar sürekli bana ulaşmaya çalışıyorlardı. Ama ben ibadetlerimi yerine getirdikçe hep uzakta kalıyorlardı. Günler böyle geçerken okulumda sallantıya giriyordu. Geceleri yarım uykular yüzünden derslerimle ilgilenemiyordum. Derslerde uyuyordum. Okulda yeni olduğumdan pek kimsem de yoktu. Kimseye derdimi anlatamıyordum. Bizim sınıfın tam karşısındaki sınıfta bir kız sürekli bana bakıyordu. Gece yine kötü bir rüyayla uyandım. Aileme bile anlatamıyordum durumu. Kalkıp bildiğim tüm duaları ettim. Okudum sabaha kadar. Okudukça lambanın titrediğini görüyordum. Işık sürekli değişiyordu. Ezanla ortalığın sakinlediğini gördüm. Namazımı kıldım. Okul için hazırlandım. Kapıdan çıktığımda apartmanın önünde arkası dönük birisi bekliyordu. Başta kim olduğunu anlamadım. Tam yanından geçerken kolumdan tuttu. Gel benimle dedi. Çok güçlü bir şekilde beni çekmeye başladı. Bu kişi karşı sınıfta sürekli bana bakan kızdı. Zayıf ve çelimsizdi ama bir kız nasıl bu kadar güçlü olabiliyordu anlamıyorum. Tenha bir yere geçtik. Birdenbire ne yaptın sen aptal diye bağırdı. Bir şey diyemedim. Sesim titreyerek ne yaptım diyebildim sadece. Bana senin neler yaptığını biliyorum. Bilgisiz, ilimsiz neden onlara kafa tuttun? Senin peşindeler. İbadetlerini yapmasan seni alacaklar. İbadetlerin seni koruyor dedi. Şaşkınlıkla sadece onu dinliyordum. Korkuyordum. Daha önce hiç konuşmadığım, sadece bana bakan bir kız evde neler yaptığımı tek tek anlatıyordu. Kendimi toparladım. Nasıl kurtulabileceğimi sordum. Yardım istedim. Gel benimle dedi. Sorgusuz onu takip ettim. Bir apartmanın önüne geldik. Birinden saklanıyor gibiydik. Telefonla birini aradı. Çıktınız mı dedi. Daha sonra telefonu kapattı. Biraz bekledik. Sonra bir binadan bir adamla bir kadın çıktı. Onlar gözden kaybolunca biz apartmana yöneldik. Bir eve girdik. Kimdi o aradıkların dedim. Annemle babam dedi. Evden gitmelerini beklemiş. Beni odasına götürdü. Oda normaldi. Niçin gelmiştik? Hiç anlamıyordum. Perdeyi çekti. Çekmeceden mumlar çıkardı. Büyük bir daire şeklinde dizip hepsini yaktı. İkimiz de mumların içine oturduk. Gözlerimi kapatmamı, ne olursa olsun, ne duyarsam duyayım, açmamamı istedi. Kafamı sallayıp onayladım. Gözlerimi kapattım. Arapçaya benzeyen bir dilde ama daha önce hiç duymadığım kelimeler söylemeye başladı. O okudukça mumların ışıkları titriyordu. Bunu hissedebiliyordum.
Adeta birden serinlik hissetmeye başladım. Gitgide serinlik arttı. Üşüyordum adeta. Neler oluyor bilmiyordum. O okumayı bırakmış, sanki birisiyle konuşuyor gibi. Yabancı bir şeyler söylüyordu. Gözlerimi açmamak için kendimi zor tutuyordum. Gözlerini yavaşça aç ama sakın korkma, yerinden kıpırdama, yoksa senin için kötü olur dedi. Gözlerimi yavaşça açtım. Tam karşımdaydı. Yanında iki gölge vardı. Gölgelerin elleri kızın omuzlarındaydı. Kolları, bacakları upuzundu. Korkuyordum. Sesim titriyordu. Zor konuşuyordum. Bana ne yapacaksınız dedim. Sakın korkma dedi. Elimi tuttu. Okumaya başladı. Onlar yanından ayrılmıyordu. Yüzleri gözleri yoktu ama bana baktıklarını hissediyordum. O hala okuyordu. Gözlerimi kapatmamı istedi. Tekrar bir cümle söyledi. Elini alnıma değdirdi. Eli sanki yanıyordu. Çok sıcaktı. O an bayıldım. Kendime geldiğimde odanın içinde hiç kimse yoktu. Pencere açık, içeriye güneş giriyordu. Ne oldu bitti bilmiyordum. Odadan çıktım. Onu mutfakta buldum. Ne olduğunu sordum. O da bilgisizliğim yüzünden cinli varlıkların dikkatini çektiğimi, onları kovmak isterken kendimi adeta onlara açık hedef yaptığımı, ibadetlerim sayesinde bana yaklaşamadıklarını söyledi. O günden sonra hiçbir şey yaşamadım ve farklı işler yapsa da o kızla konuşmaya devam ettim. İyi bir dost oldu benim için. Onunla tanışalı 5 yıl oldu. Bu son 5 yılımı ona minnet ve teşekkürle yaşadım. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook ve Instagram adreslerimden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insana ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.